Merhaba arkadaşlar. Bir gece çekimiyle beraberiz. Videoma başlamadan önce sizden bir ricada bulunacağım. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Videolarımın izlenmesinde abonelerden daha çok yeni arkadaşlar izliyor. Ama abone olma oranı biraz az. Her videomda belirtiyorum ama 500 abonede güvercin çekilişlerim başlayacak. Öncelikle onu belirteyim. Yine şöyle bir kısa video çekimi göstereyim. Bu vefakar kızım, Arap'ım, bakayım yavrusu, bakayım, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Bu benim Arapların annesi. Maşallah iki yumurtayı hemen pişirmiş. Şu kendi yavrularımdan. Tepe muhteşem olacak bunda maşallah. Şu o Arap'ın oğlu. Bu da beyazla eş tutacak. Şunlar oyun kuşlarım. Bunlar biraz istem dışı oldu ama şu yine o Arap'ımın yavrusu. Şurada hünkari boğmalar var. Yatıyor bu kızım da. Bıldırcın kardeş ayağımı didikliyor. Şöyle gelelim. Şimdi bunlar yumurta sürdüm. Biraz önce gösterdiğim Arap'ın yavruları bu. Bu şekilde ayna kuyruk da veriyor. Düz de veriyor. Ama maşallah çift tepe veriyor. Tepeler falan da hatasız güzel geliyor. Bunun eşi birine verdim. O arada bunda da boşluk vardı. Bunlar eş oldu. Bunların güzel bakıyorlar. Bakıcı olarak kullanıyorum şu anda.
Şunlar hünkâri yavrusu. Yine bunlar da bakıcıların altında. Ama bu arkadaş ısrarla burayı fethetmeye çalışıyor. Bu da yine hünkâri. Bununla bu eş. Bunu altına yumurtayı sürdüm. Bunlar da buna bakıyor. Bunların bunlara bakması lazım. Ama nedense hadi bakayım. Şu huysuz erkek onları yuvadan atıyor. Bu fıstık da böyle yatıyor. Maşallah bu da çok güzel bakıyor. Yumurta denk gelmemişti. Bunların altına da sürecektim. Şu yine hünkâr yavrularından. Şu yine bir erkek. Kendi yavrularından. Şimdi buraya gelen şunlar bunun yavrusu yine. O dişi. Şu onun erkeği. Şimdi bu da onun oğlu. Şu yine onun yavrusu. Şu onun yavrusu. Şu onun yavrusu maşallah diyelim. Burada da kızım yatıyor. Bir tane yatan var. Buraya bir tane gizlenmiş. Bak şimdi hiç olmadık yere yumurtlayan hiç yeri yokmuş gibi gitmiş oraya yumurtlamış. Şöyle gece çekimi. Şöyle. Bunlar da tüyde. Maşallah. Şu yine şu annesi. Şu tüyündeki babası. Bu da maşallah güzel olacak. Gülü tepesi mükemmel. Da yine öyle. Maşallah. Çam kabuğu dedikleri. Bölge savaşları başlamış onlarda.
Bunlar bıldırcın kardeşler. Bunlar da ön tepe beyazlarım. Bunlar da atlasın bari. Evet. Temizlik yapıyorum. Çalışırken dışarı atlıyor. Dışarıda kalmasın diye ben de bunları biraz önce buraya biraz koydum. Geri çıkacaklar. Bunlar. Hadi bakalım çıkın hadi. Hadi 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 hadi. Çık hoppa. Sen de. Sen de. Hopa hadi hadi hadi. Bak. Bir de sevdi beni ya. <laughs> Lan yürü. Allah Allah. Sevdi geri gelecek herhalde bu. Şöyle çekeyim. Birkaçında mevsimsel tüy ve tozdan dolayı hıkık olmuşlar. Onlar da şöyle antibiyotik tedavisi girdim. Şırıngayla verdim onlara. Şimdi şunları da şöyle göstereyim. Bıldırcın yumurtaları. Bunlar hem çalışıyor hem yumurtluyor. Bunlar da öyle bir işe yarıyor. Şöyle. Bir de size ayrıyetten şey gösterecektim. Daha önceki videolarımda var da. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle şunu çekeyim mi? Bir dakika size. Size 500 abone de vereceğim dediğim beyazlarım bak bunlar. Ön tepe. Tepeler hatasız. Daha bu kuşlar yeni yeme düştü. Boylu postlu güvercinler. Vereceğim kuşlar yani böyle bir kuş. Bak şöyle de göstereyim. Tepeleri, paçaları mükemmel boylu postlu beyazlarım. Vereceğim takım bunlar. Yani kötü kuş vermek istemiyorum. Kendi özenle beslediğim beyazlardan vermek istiyorum.
Şöyle bu da oyun tüyünü tamamladıktan sonra bu da güzel olacak İnşallah. Birkaçında akık olmuş. Bir iki ilaç tedavisinden sonra düzelir inşallah. Bu geceki videomun sonuna geldim. Arkadaşlar yeniden söyleyeyim. Abone olup beğeni butonuna basarsanız sevinirim. İnşallah daha güzel videolarda yeniden beraber olacağız. Ama bunda birazcık da sizin istemenizle alakalı abone sayımı yükseltmem lazım. Hayırlı geceler.